Elif Yıldızel yayına katılacak. Bu noktada e, petrol ve doğalgaz uzmanı. Hoş geldiniz Zeynep Hanım.
Hoş bulduk Zeynep Hanım.
<laughs> Şimdi e, sizinle aslında Türkiye'nin e, bu alanda, yani enerji tarafındaki son hamleleri ve son açıklamaları konuşarak başlamak istiyorum. Ee, Enerji Bakanı'nın, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı'nın açıklaması var. Petrol ve gaz aramada çok katmanlı bir e, süreç e, yürütüldüğüne dair. Şimdi hem Gabar e, petrolü tarafında hem de e, Göktepe e, üç kuyusundaki rezerv ve e, işte Türkiye'nin enerji görünümünde hangi aşamada olduğumuzu konuşarak başlayalım. Hani Diyarbakır ve Trakya tarafındaki yeni bölgeler, e, hangi enerji kaynakları öne çıkıyor, e, ne durumdayız?
Evet, e, şimdi öncelikle Gabar'dan başlayalım isterseniz. Güneydoğu Anadolu bölgesi zaten e, bin dokuz yüz elli dörtten beri e, Türkiye Petrolleri tarafından aranan ve zaman zaman da yerli ve yabancı şirketler tarafından araması yapılan bir bölge. Bu bölgede sayısız sahamız var. E, şu anda isimlerini sayabileceğim Garzan, Germik, Raman, Batı Raman gibi bir sürü sahamız var. Gabar da bunlardan birisi. Son dönemde yapılmış önemli iyi keşiflerden birisi. E, yapılan e, rezerv hesaplarında net olmamakla beraber bir milyar varillik bir petrolden bahsediliyor. E, tabii ki bu, e, yani bu çok büyük bir keşif değil ama tabii ki e, yapılan keşiflerden bir tanesi ve önem arz ediyor. seksen bin varilde günlük üretimi var, bu da önemli. Ama Türkiye için bunu ne ifade ediyor dersek seksen bin varil Türkiye'nin günlük üret-, günlük tüketiminin yüzde sekizini ancak karşılayabiliyor. Çünkü biz günde yaklaşık artı eksi bir milyon varil tüketiyoruz. Dolayısıyla e, bizi enerji bağımsızlığına götürecek bir keşif değil ama orada yapılmış ve yapıla gelen işlerin başında gelen bir keşif. E, e, yaklaşık yüz on üç kuyuyla üretim yapıyor. Bu da kuyu başına yaklaşık yedi yüz varil gibi bir üretimden e, bahsedili-, bahsediliyor demek. Bu da oradaki normal diğer sahalar gibi e, üretim yapan bir saha. E, tabii bu zaten e, Türkiye Petrolleri'nin e, asli görevi arama yapmak. E, Güneydoğu Anadolu bölgesi de bu bölgelerden birisi. Trakya, Trakya'da da arama yapıyor e, Türkiye Petrolleri. Güneydoğu Anadolu bölgesi e, daha çok petrol rezervi açısından, e, petrol ihtivası açısından önem arz ederken Trakya'da gaz ihtivası açısından önem e, arz ediyor. Bu kaynak kayadan kaynaklanıyor. E, Trakya'da da yine arama e, çalışmalarına devam ediyor. Sakarya gaz sahasıyla e, Göktepe e, üç kuyusu da denizde yer alıyor biliyorsunuz. E, Göktepe üç kuyusu son dönemde e, yapılan keşiflerden bir tanesi. Hemen akabinde de bir rezerv açıklaması yapıldı. Bu aslında tek kuyudan rezerv açıklaması uluslararası standartlara uygun bir açıklama değil. Yani orada bir sürü kuyunun açılması ve bir rezerv çalışmasının yapılması gerekiyor. Ama öngörüler e, babında yetmiş beş milyar metreküpten bahsediyorlar.
E, Sakarya gaz sahasıyla beraber kombine olarak bunu düşündüğümüzde yaklaşık yedi yüz seksen beş milyar metreküplük bir gaz rezervinden bahsediyoruz. Bu da ne demek? E, Türkiye yılda altmış milyar metreküp harcıyor. E, bu altmış milyar metreküp bugünkü harcamamız. İşte gelişen nüfus, artan nüfus, gelişen sanayi, gelişen şehirleşme vesaire gibi şeyleri de göz önünde bulundurduğumuzda bu daha da artacak demektir. Ama altmış milyar metreküpten baktığımız zaman e, Türkiye'nin yaklaşık on yıllık bir gazını biz e, bulmuş oluyoruz o bölgede. E, bu da tabii ki e, yok değil ama e, Türkiye'yi enerji bağımsızlığına götürecek bir e, keşif değil. Fakat önemli tabii ki bunu kullanacağız, kullanmayacak değiliz. Kendi e, rezervimiz, ülkemizdeki mevcut rezervimiz. Bunları tabii ki ekonomimize katacağız ve katkısı mutlaka olacaktır. E, ama enerji bağımsızlığı açısından bakacak olursak, e, Türkiye içerisinde arama, üretim ve e, sondaj faaliyetleri yaparken yurt dışında esasında e, hem özel şirketlerimizi hem de T F A'yı yönlendirmemiz gerekiyor. Bu noktada da T F A'nın son dönemde yapmış olduğu e, Somali e, Anlaşması gibi ve diğer bazı anlaşmalar gibi bunlar da önemli adımlar. E, tabii yurt dışında rezerv sahibi olmak çok önemli çünkü sadece ülkemizi arayarak vakit geçiremeyiz, vakit kaybedemeyiz. Yurt dışında da rezervlere sahip olmamız gerekiyor. Bu konuda da adımlar atılıyor. Yani Türkiye'nin e, enerji bağımsızlığı söz konusu şu an için e, değil ama doğru stratejilerle ve doğru hamlelerle bu e, gerçekleştirilebilir bir proje. Ama bugünden yarına olacak bir şey değil. Bu en az on on beş yıllık, yirmi yıllık azimli bir çalışma ve yatırımlarla olacak bir şey.
Evet. Şimdi yurt dışı arama konusu kritik. Oradaki strateji nasıl ilerliyor?
Şimdi orada şu ana kadar arama ruhsatları aldı Türkiye Petrolleri. E, tabii bu önemli bir strateji ama biz aynı zamanda rezerv de satın almalıyız. Yani ne demek? Mevcut bulunmuş sahalara da e, akses olmalıyız. Onlara da e, girmeliyiz bir şekilde. Ve hatta daha da önemlisi yanı başımızdaki Irak'ta aktif petrol arama ve üretim faaliyetleri yürütmemiz gerekiyor. Çünkü hem e, petrol ve doğalgaz anlamında zengin bir ülke hem de bizim sınır komşumuz, hem bizim siyasi hem de politik hem de ekonomik çıkarlarımızın çok fazla olduğu bir bölge. Dolayısıyla aslında orada da önemli adımlar atılması gerekiyor. Sadece Somali'de veya e, diğer ülkelerde, diğer bölgelerde Pakistan gibi değil. Bu e, yakın bölgemizde de daha aktif olmamız gerekiyor.
Peki o zaman oradan devam edelim Zeynep Hanım. Çünkü Türkiye'yi yakından ilgilendiren bir konu var orada. E, iki bin üçten bu yana e, pasifti Kerkük Banias petrol boru hattı. E, buranın tekrar canlandırılması eğilimi kararı var. E, ne kadar kritik ve stratejik bizim açımızdan?
Bu bizim açımızdan çok kritik bir karar, olmaması gereken bir karar, o anlamda söyleyeyim. Çünkü Kerkük-Ceyhan boru hattı biliyorsunuz vardı, işte zarar gördü vesaire. Şimdi de Irak'la Erbil arasındaki çekişmeden dolayı çalışmıyor. Kerkük-Banias boru hattı gerçekleşirse o zaman Türkiye tıpkı Doğu Akdeniz'de olduğu gibi bölgenin enerji koridorundan, enerji jeopolitiğinden uzaklaştırılmış ve yalnızlaştırılmış olacak. Çünkü Ee, Suriye'de kalan bu Banias limanıyla beraber bu daha önceki hat yanlış hatırlamıyorsam ya altı yüz bin varildi ya sekiz yüz bin varildi, o civarda bir kapasitesi vardı. Ama şimdi bunun tekrar genişletilerek yapılması planlanıyor. Eğer bu gerçekleşirse Bağdat'ın baskısıyla e, o zaman aynı zamanda Doğu Akdeniz gazları da yine Türkiye'yi çok kolaylıkla bypass edebilecektir. Çünkü bu EastMed dediğimiz boru hattı e, e, ekonomik olarak feasible olmadığı için çok fazla şu anda e, gerçekleşebilir gibi görünmüyor. Ama Banias Limanı'na bir L N G tesisi yapılarak bu e, Doğu Akdeniz'deki gazların da kolaylıkla dünya piyasasına çıkması sağlanmış olabilir. Bu da bizi hem Doğu Akdeniz'den hem de bölgedeki enerji jeopolitiğinden uzaklaştırmış olur. Aslında Avrupa Birliği'nin de hep söylüyoruz ya, bizi enerji merkezi yapmak istemiyor. Bu isteğinin başka bir adımı bu. Çünkü biliyorsunuz ki geçen yayınlarda da konuştuk. B P gitti Kerkük'le anlaşma imzaladı. Bu sadece Kerkük'le kalmadı. Kuzey Irak bölgesindeki önemli Cemcemal, Bay Hasan, Yambur gibi kondensat sahalarını da bu anlaşmanın içine kattı. Bu sahaların tamamının üretiminin aslında Ceyhan'dan dünya piyasalarına çıkıyor olması gerekiyor normal konjonktürde. Eğer bu Banias'tan dünya piyasalarına ulaşırsa gerçekten Türkiye jeopolitik anlamda ve enerji güvenliği anlamında çok yalnız kalmış olacak bölgede.
Şimdi e, peki bir yandan da e, şimdi gündemin ilerleyen e, yani enerji gündeminin e, jeopolitikle e, paralel giden bir diğer başlığı da bugün aslında Uluslararası Enerji Ajansı'nın e, yayımladığı bir e, raporda belirginleşmiş Küresel Kritik Mineraller Görünümü iki bin yirmi beş raporu. Şimdi burada tabii elektrik altyapısındaki genişlemeye falan dikkat çekiliyor. Artan talebe ve bakır arzındaki risklerden bahsediliyor. Mevcut e, projelerin yetersizliği e, ve işte iki bin otuz beş yılına kadar neredeyse yüzde otuzluk bir arz açığı olacağı tespitleri var. Yine e, buradaki bu kritik minerallerin az sayıda ülkenin kontrolünde olmasının da tedarik güvenliği açısından yarattığı kırılganlığa dikkat çekiliyor ve sanırım bu tespitler karşımıza önce Çin'i sonra da hani Ukrayna'nın haklarını alma çabasında olan e, ve de aslında almayı da garantileyen Amerika'yı getiriyor sanırım.
Doğru. Trump'ın Ukrayna ile anlaşma yapmasının temelinde lityum ve nadir toprak elementleri yatıyor. Çünkü biliyorsunuz Çin çok uzun zamandan beridir Amerika'ya nadir toprak elementleri satışını durdurmuştu. Şimdi bir de bu yeşil dönüşümle beraber gündeme gelen bakır, kobalt, e, lityum gibi madenler, e, kritik madenler ve e, raporun da söylediği gibi özellikle bakırda yüzde otuz bir arz eksikliği öngörülüyor iki bin otuz ve otuz beşlerde. E, dolayısıyla bunlar artık e, stratejik ham maddeler haline geldiler. Tıpkı petrol ve doğalgaz gibi. E, bunlara sahip olmak çok önemli. E, Çin boşuna Afrika'da dolaşmıyor. Biliyorsunuz e, Çin e, kobalt üretiminde Demokratik Kongo çok önemli bir ülke. yüzde yetmişini yapıyor ki kobalt da biliyorsunuz elektrikli arabaların vazgeçilmez madenlerinden bir tanesi. E, burada çok önemli yatırımlar yapıyor. Başka bir yatırımı Bolivya'da. Bolivya ise e, lityum açısından çok zengin. Avustralya'dan biliyorsunuz lityumun çok büyük bir kısmını Avustralya'dan satın alıyor Çin e, ve proses ediyor, dünya piyasalarına satıyor. Neredeyse yüzde sekseninin lityum prosesini Çin yapıyor. E, dolayısıyla Avustralya önemli bir ülke. altı milyon tonluk bir rezervi var aşağı yukarı. Bolivya ondan da önemli bir ülke, yirmi bir milyon tonluk bir rezerv var lityumda ve Çin buraya da yatırım yapıyor. Yani dolayısıyla Çin, Bolivya gibi ülkelerde, Peru, Şili gibi bakır zengini ülkelerde, Afrika gibi Kongo'daki Demokratik Kongo örneğinde olduğu gibi ülkelerde boşuna yatırımlar yapmıyor. Burada şöyle bir durum söz konusu. Avrupa ve Amerika Birleşik Devletleri'nin gelişmiş şirketleri bu bölgelerde ve bankaları bu bölgelerdeki yatırımları desteklemiyor. Riskli bölgeler olarak gözüldü, görüldüğü için Demokratik Kongo örneğinde olduğu gibi. Onlar bu boşluğu yarattıkları zaman Çin bu boşluğu dolduruyor. Zaten Çin olmadan yeşil dönüşüm olmayacağını hep buradan söylüyoruz. Hep beraber bunu ikimiz sürekli dile getiriyoruz. Çünkü Çin e, güneş panellerinin yüzde seksenini üretiyor dünyadaki, rüzgar, rüzgar türbinlerinin de yüzde altmışını üretiyor. Elektrikli arabalarda da başat bir ülke konumunda. Dolayısıyla aslında Çin olmadan yeşil dönüşüm olmayacağını hep söylüyorum. E, siz de bunu beyan ediyorsunuz. E, ve bu kritik madenleri de Çin kontrol altına almaya çalışıyor ve bunun için de doğru hamlelerle ve zamanında yapıyor bunları. Şimdi Amerika bu eksikliğini işte e, Ukrayna'daki madenlere e, ulaşabilmek, erişebilmek için e, çabasıyla e, kapatmaya çalışıyor. Ama bence Çin bu konuda çok önde. E, kaldı ki Çin'in e, dünya enerji piyasalarından e, aldığı, talep ettiği fosil yakıtlar da çok yüksek. İşte hep söylüyoruz, yüzde on beş petrol talebini Çin etkiliyor, yüzde on doğalgaz talebini talebi var ve yüzde elli de kömür talebi var dünya piyasalarından ve kendi üretiminden. yüzde elli kömür üreterek Çin yeşil dönüşüme yatırım yapıyor ve çok bu noktada öndeler. Raporda bence bunları çok açık ortaya koymuş durumda.
Peki o zaman Çin hem bu yenilenebilir tarafa hem de nükleer tarafa yaptığı yatırımlarla enerji tarafında lider ülke konumuna oturmaya e, ne kadar yakın?
E, bana göre aslında e, oturmuş bile sayılabilir.
Hmm.
E, Çin e, geçen sene iki bin, pardon iki bin yirmi üçte aldığım notlardan söyleyeceğim. Yenilenebilir enerji yatırımlarında Avrupa Birliği ve Amerika Birlik, Birleşik Devletleri'nde yapılan toplam yenilenebilir enerji yatırımından daha fazla enerji yatırımı yaptı. Kendi ülkesine de e, güneş panelleri ve türbinler kuruyor. E, artı yüz elli tane yeni nükleer santral inşaatına, e, reaktör inşaatına e, başlıyor, kurmayı planlıyor. Bu da son otuz beş yılın en fazla nükleer e, yatırımı demek. Yani Çin aslında bütün bunları önden öngörüp zamanında adımlarını atıyor ve artık enerji e, stratejisi mi diyelim, enerji oyununun içinde çok başat bir ülke haline geldi. Ve e, yatırımlarını da hep bu noktada yapıyor. Aslında yani baktığınız zaman attığı her adım enerji stratejisi üzerine atılmış adımlar. İşte Afrika'daki varlığı gibi, e, lityum prosesini e, elinde tutması gibi, e, güneş paneli üretimi gibi gibi e, bunlar hep e, Çin'in e, önden öngörüp e, attığı adımların sonuçları aslında.
Yani sadece dünyanın en büyük enerji tüketicisi e, değil artık e, üreticisi noktasında ve hani enerji güvenliği için vazgeçilmez olma noktasında da e, istediği hedefe çok yaklaşmış durumda olduğunu söylemek mümkün sanırım. E,
Evet, aslında iyi bir enerji oyuncusu oldu.
hmm.
Yani e, günün sonunda iyi bir enerji oyuncusu oldu. Biliyorsunuz Rusya'yla da doğalgazla çok önemli anlaşmaları var. İşte Power of Siberia iki konuşuluyor.
Evet.
Dolayısıyla Rusya artık yeni bir e, hem müttefik hem de yeni bir e, malzemesini, ma- e, malını satacak bir ülkeye sahip Çin. E, Çin'in talebi çok yüksek bahsediyoruz. E, e, artık yeni müşterisi ve yeni müttefiki o. Eğer bu ikisi bir araya gelirse çok büyük bir güç haline geliyorlar. Bu da aslında enerji e, güvenliği açısından e, stratejik ve önemli bir konu.
Şimdi güzel bir yere geldi, e, geldiniz. Çünkü tam e, şunu soracaktım. Aslında Rusya üzerinden, yani Avrupa'nın Rusya'ya yönelik son açıklaması üzerinden e, konuşalım. E, şöyle ki e, Kremlin'e Kuzey Akım iki doğalgaz boru hattının kalıcı olarak e, bloke edilmesi e, tehdidiyle karşılamış Avrupa. Yani Rusya'ya diyor ki eğer Ukrayna konusunda otuz günlük ateşkes önerisini kabul etmezsen biz bu Kuzey Akımı, Kuzey Akım iki doğalgaz boru hattını kalıcı olarak e, kapatırız ki burası Almanya için de aslında önemli. Rusya'yı Almanya'ya bağlayan e, hat e, bu. Çok da tartışma var, siz benden iyi biliyorsunuz yani e, o hikayenin etrafında dönen. Şimdi bir bu tehdit az önce vurgusunu yaptığınız e, eksende ne kadar e, anlamlı hasar yaratıcı olabilir?
Şimdi aslında hep söylüyoruz ya, Avrupa hiç rasyonel davranmıyor. Ee, evet, Avrupa Rusya-Ukrayna savaşından önce Rusya'ya tek yönlü bağımlıydı. E, fakat şimdi de e, Rusya'yı bu tip yaptırımlarla kendisinden uzaklaştırmak ya da kendi deyimiyle istediği noktaya getirmek için bu tip yaptırımlar e, yaptığı sürece, demin de söylediğim gibi Rusya Çin'e daha çok yaklaşıyor. Öteki taraftan bu Rusya bağımlılığını Ukrayna Savaşı ile beraber bitirdi. Şimdi Amerika'ya bağımlı oldu. Amerika'da Rusya'ya, şey Avrupa'ya e, L N G satıyor. Bunu da hep konuşuyoruz ve bundan vazgeçmek istemiyor Trump. E, çünkü çok iyi bir müşterisi haline geldi Avrupa e, Birliği. Dolayısıyla aslında hep söylüyoruz, Avrupa Birliği e, gerek e, Rusya'yı bu şekilde yaptırımlarla köşeye sıkıştırmaya çalışarak, gerekse Türkiye'nin bölgedeki enerji merkezi olmasını engelleyerek kendi ayağına sıkıyor. Çünkü artık sıkışmış durumda, köşeye sıkıştı ve enerjisini nereden almayı planlıyor e, doğalgaz anlamında? E, Afrika'dan ve bu Doğu Akdeniz'deki gazlardan e, e, yararlanacağını, yararlanabileceğini düşünüyor ve bununla ilgili adımlar atıyor. İşte Banias, Kerkük Banias e, boru hattı gibi veya e, Mısır'daki L N G tesisleri gibi ya da Afrika'daki diğer doğalgaz gibi. Ama bunlar çok uzun soluklu işler. Yani bugünden yarına olacak değil, önümüzdeki yirmi beş otuz yılda belki gerçekleşebilecek şeyler. Bu, bu noktada hem Rusya'yı yaptırımlara boğarak e, yönünü Çin'e çevirmesini sağlıyor ve kendisi için hiç rasyonel değil. Hem de Türkiye'nin enerji merkezi olması konusunda e, önüne hep e, ne diyeyim engeller çıkararak ya da bunu engelleyerek kendisini aslında zora sokuyor. Sonuç itibariyle günün sonunda kazanan Amerika oluyor. Trump kendi ülkesinde iki üç dolara mal ettiği, sattığı doğalgazını L N G olarak on üç, on dört, on beş dolarlara Avrupa'da kullanıyor. Oysa bu Kuzey Akım e, hattını çalıştırabileceğini söylüyor Putin. E, belki buradan bir miktar gaz gelse onların işine gelecek. Öteki taraftan e, Rus petrolünü satan filoları tespit edip onlara ambargo uygulamak istiyor, sizin de söylediğiniz gibi. E, Rus finans sektörünü engellemeye çalışıyor. Yani Rusya ile bayağı uğraşıyor ama bu onun için de çok rasyonel bir şey olduğunu düşünmüyorum. Ben bir yerde uzlaşması gerekiyor diye düşünüyorum.
Ee, Zeynep Hanım, çok çok teşekkür ediyorum katıldığınız, bana eşlik ettiğiniz için, değerli analizleriniz için çok sağ olun. İyi akşamlar.
Ben de teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Biraz jeopolitik eksende konuşmaya devam edelim. Profesör Ahmet Uysal, İstanbul Üniversitesi öğretim üyesi yayına